Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftliğinden gelen yepyeni instagram paylaşımlarını sizler için video halinde bir araya topladım çifte dar her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim kanalımı izlemede kalın şimdilik sabahından bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek videolar videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.